Merhabalar, isminiz Uzi, değil mi? Tamam, y yüzünüzde bir şey yok, değil mi? Hayır. Başlayalım öyleyse. Uzi Bey, biraz kendinizden bahseder misiniz bana? boş konuşma yaşarım, mahallede. Çok güzel. Peki ne okudunuz? Makina. ne? Makine. Ee, makine mühendisliği mi? Yine de ne? Makine ve imalat mühendisliği? Hayır. Kalk, gel ha yok, düşmedim ya. Ay, sadece cevap almak biraz zor sizden de. Kaça kadar iş yerinde durabilirsiniz? Olana kadar. Pekala. Sizin yol masraflarınızı şirketimiz karşılayacak. Hangi aracı kullanıyorsunuz acaba? Helikopter. Pat, pat. <laughs> Helikopter. Pat, pat. Ben daha çok minibüs veya otobüs düşünmüştüm ama tamam bunu müdürümle konuşacağım. Her şey yolunda gibi deneyelim öyleyse. Hayırlısı olsun. Çok ufak bir sorum olacak. Sizin mesleğiniz neydi tam olarak?